Sevgili öğrenciler, tekrar merhaba. Bir önceki videoda size EBA'ya girişten bahsetmiştik. EBA TV'ye girişten bahsetmiştik. Bu videoda EBA'ya girişten bahsedeceğim. EBA'ya girişe geçmeden önce kısaca şey değineyim. Bakın EBA TV'de bugün bir değişiklikler olmuş. Şu anda sayfalar bomboş gözüküyor. Muhtemelen size de aynı şekildedir. Bu bir hata değil, bu bir güncelleme öncesi bir yaşanan sıkıntı. Her gün bir şeyler güncelleniyor, bilginiz olsun. O yüzden şu an göremiyoruz. Programda hatırladığım kadarıyla bugün edebiyat dersi olması lazım. 9. sınıfların örnek üzerinden gidiyorum. Sadece 9'lar değil, bütün sınıfların burada programı vardı. 9'dan edebiyat olarak gözüküyordu o şekilde. Şimdi gelelim EBA'ya girişte. Şimdi EBA'ya giriş arkadaşlar bu kısımdan yapılıyor. EBA'nın giriş mantığı şudur. EBA'da girdiğiniz zaman ne göreceksiniz? Öğretmeninizin size paylaştığı videolar, size paylaştığı testler, çözmesi istediği testler, size süre vermişti. 2 gün ya da 3 gün testin çözümüyle ilgili. O süre içinde öğretmenin gönderdiği videoyu izleyip, kaynakları okuyup testini çözmeniz gerekiyor. Yani burada rehber sizin öğretmeniniz. Öğretmeniniz sizi ödevlendirme yapıyor. Video tavsiyesinde bulunuyor. Bu konuyu çözmeden önce bu videoları izle şeklinde bir kısımdır EBA kısmı. EBA TV'de tamamen bakanlığın paylaştığı kısım, yani video içerik paylaştığı kısım. Şimdi EBA TV'deki sıkıntılardan birincisi, biliyorum çok hani yani sizin çabanıza haksızlık etmek istemem. Muhtemelen çok çabalıyorsunuz. Biliyorum problem yaşanıyor ama bu problemlerin bazı temel hani genel yapılan hatalardan kaynaklandığını biz görüyoruz. Tabi bazı konularda her şeyi mükemmel de yapsanız olmuyor. Sistem izin vermiyordur buna yoğunluktan dolayı. Ama dediğim gibi her geçen gün güncelleme yapıyorlar. Birinci dikkat etmeniz gereken konu. EBA'ya girerken neyi kullanıyorsunuz? Cep telefonu mu, tablet mi, yoksa bilgisayar mı? Burada bunlardan en sağlıklısı arkadaşlar bilgisayar. İmkanınız varsa bilgisayarınızı kullanın EBA'ya girişlerde. Yoksa tabii ki telefon veya tabletten girmeniz gerekiyor. Birinci tavsiyem bu. İkinci konu da buraya giriş saatleri var. Bakın şimdi tıklayacağım. Bugün mesela 9'da 9. sınıfın dersi var gözüküyor. Muhtemelen 10, 11, 12'de de programda şu an gözükmüyor ama ders muhtemelen vardır burada gözüken. 9'da şu an 9. sınıftan dersi var diyelim. Sanıyor ki 9. sınıf öğrencisi. Benim şu an dersim var, ben EBA'ya şu an girebilirim. Öyle bir durum yok. EBA'nın kullanma takvimi tamamen bakın tıkladım. Buradaki takvime göre hareket ediyorlar. Yani 9. sınıflar bugün sabitlemişler. Bu hafta sabitlemişler. Daha önceden bu bir hafta farklı şeydi. Her gün farklı farklıdı. Şu anda 9 ve 10'lar günde 2 kere gelebilirler. Saat 3 ile 5 arası ya da 1 ile 11, 9 ile 11 arası girme şansı var 9 ile 10. sınıfların.
10, 11, 11, 12 nerede? 11, 12'de bakın akademik destek. Buradan giriş yapabiliyorlar. Program burada daha doğrusu. Buradan giriş değil de programları burada. Yani kullanım tamamen serbest. Önceden kısıtlamışlardı. 2 saat 9-11'lere veriyorlardı. 2 saat 12'lere o şekilde. Şu an tamamen istediği saatte 11 ve 12 sınıf öğrencisi bakın 31 30 Mart itibariyle diyor. Girip kullanım yapabiliyor EBA'dan. Yani buradan şifresini girdikten sonra kullanım yapabiliyor. Ama 9 ve 10'da işler biraz farklı. O yüzden buradaki saatlere uyması gerekiyor öğrencinin. Şimdi şu var. Bunu bilgisayar dedim ya. Girememenin bir nedeni de şudur arkadaşlar. Bilgisayarda evet her şey bir sayfa altında ama telefonda ikisinin uygulaması farklı. Eğer 9 ve 10. sınıf öğrencisiyseniz size mesaj gönderdik zaten arkadaşlar telefonunuza. Hatırlarsanız okulumuzun öğrencilerinin yani bir mesaj gelmişti telefonunuza ya da annenizin babanızın telefonuna. Bazı öğrenci telefonları bize kayıtlı olmadığı için onlara mesaj gitmiyor. Mesajda şunu dedik. 9 ve 10 sana eğer Android Store'dan ya da Apple Store'dan EBA'yı indirmeniz gerekiyor. EBA diye aramanız lazım. Eğer 11-12 ise dediğim gibi telefondaki mağazanızdan EBA Akademik Destek diye yazdığınız zaman o programı indirmeniz gerekiyor. Bakın bunu tekrar söylüyorum. 11-12 ise akademik desteği indireceksiniz. Oradan giriş yapacaksınız. 9 ve 10 ise eğer EBA indireceksiniz. Bazı 11-12 sınıf öğrencisi hocam diyor ben diyor giriş yapamıyorum EBA'ya. Ne yapıyorsun? Nasıl giriş yapıyorsun? Telefonla EBA'yı mı indirdin? EBA Akademi'yi mi? EBA indirdim hocam. EBA Akademi bilmiyorum diyor. EBA Akademi'yi indirmesi gerekiyor. Akademik desteği indirmesi gerekiyor. Şifresini oradan giriş yaparsa girebilir. EBA üzerinden giriş yapamıyor 11 ve 12 öğrencisi. Akademik destek şeyini indirmesi gerekiyor arkadaşlar. Telefonla. Böyle bir durum var. Bir de şöyle bir şey var. 11-12'ler için bahsedeyim. 11-12 sınıf öğrencileri cep telefonu hocam diyor EBA'dan öğretmenim bana EBA akademik desteğin mantığı çok başka. EBA akademik destek daha çok üniversite hazırlık adı anlamına. Yani meslek dersleri değil, orada daha çok üniversiteyle hazırlık dersleri var. Yani öğretmenin ödevlendirmesi oluyor. Bu ödevlendirmeyi nasıl göreceğinizle ilgili videoyu da ayrıca 11-12'ler için çekeceğim. O yüzden o kısımda hani akademik destekle ilgili akademik desteğe giriyorum ama EBA'ya giremiyorum hocamın çözümü de var. Onu da size ayrı bir videoyla paylaşacağım arkadaşlar. Şu anki konu genel bir itibarlı olduğu için genel girişlerden bahsedeceğim. Gördüğünüz gibi bu programa dikkat edeceğiz. Şu an 9 sınıftan ya da 10 sınıftan dersi olması önemli değil EBA TV'de. Önemli olan buradaki programa göre giriş yapabilmeniz. Buna dikkat ederseniz giriş yapacaksınız. TC kimlik numaranızı, güvenlik kodunuzu girdikten sonraki kısım zaten ekran ekran geliyor sizin karşınıza. Girer girmez. Şimdi ben buradan bir giriş yapmayacağım çünkü şu anda saatlere uygun değil zaten.
9 ve 10'a saat uygun değil. Bir öğrencinin üzerinden girip anlatmak isterdim ama çok da hani bu aşamaya geçmeniz önemli zaten. Geçtikten sonra kendiniz çözeceksiniz eminim. Yani nice oyunlar çözmüş öğrencilerimiz olarak bunları da çözeceğinize inanıyorum. Çünkü EBA'nın kullanması çok zor bir şey değil. Sadece girişlerde sıkıntı yaşadığımız için giriş ekranı yani giriş ekranını geçemiyorduk. Onu nasıl geçeceğimizi tekrar özetleyeyim size. Birincisi, saate dikkat edeceksiniz. Hangi saatte kullanıyorsunuz? Uygun saatte mi? İkincisi, doğru programı kullanıyorum. Üçüncüsü, telefondan olmuyor, ne yapayım? Bir varsa imkan bilgisayar, hatta direkt bilgisayardan gir. Yani kolaylık olsun diye düşünme. En sağlıklısı geniş bir ekranda her şey daha kullanılabilir vaziyette ve daha sıkıntılı bir şekilde bilgisayardan giriş yapabilirsiniz arkadaşlar.